Söylüyorum hazır mısın? Değilim. Abdoulaye Dukure. Sadece Doucouré'yi söyle. Tamam söyle. D O U K U R E. Yanlış. Allah. Oggi di Asia visitare. mamma in attacco. G E N D U Z G U E N D E. oraya bakacaksın bizeti. U Z I. Yanlış. Oggi di. Ali Şeva. Lewis Kelly. L -E W E tamam, tamam. burada sıkıntı yok zaten. Yok. S K Evet. E Evet. L L Y. Doğru! Yeah! <laughs> Hazır mısınız? Hazırım. Yudogi. Harfı J U Ben buraya sen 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 Tamam yeter yeter Hadi <laughs> başlattım Evet hazırsın Oğlum bir dakika Gelin <laughs> bir Geldi Rafael Guerrero. G U E R R E I, -i, -i R O Doğrudur Bravo yeah. Hayır oğlum ya hayır ya Ulan var ya uzun vurdu Tık yatma Taş,gah,makas kaybedersen yersin Kaybedersen ben bir tane daha yerim Kaybeden'e yapıştırıyorum Aramda hiç bekleme yok Ne yapıştırıyorsun?